Merhabalar, ikinci sınıf kazanım değerlendirme ile karşınızdayız. TÜRKÇE ile başlıyoruz ve birinci sorumuz. Araba bulutta yazılı olan kelimenin eş anlamlısının olduğu yoldan ilerleyecektir. Buna göre araba kaç numaralı çıkıştan çıkar? Cümlenin eş anlamlısı cümle. Bu yüzden bizim birinci sorumuzun doğru cevabı üçüncü çıkış olması lazım. C. İkinci sorumuza bakalım. Tahtadaki cümlenin noktalama işaretlerine göre doğru yazılmış hali hangisidir? Ahmet'in kalemi nerede diye bir cümle var. Bu cümle soru işareti. Burada soru cümlesi soru işareti olması gerekir. Ahmet'in derken özel isme gelen ekler ayrılır kesme işaretiyle. Bu yüzden baktığımız zaman B şıkkı doğru yazılmış. Ahmet'in kalemi nerede olması gerekir. Bu yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı B. Üçüncü sorumuza bakalım. Hasan markete gitti. Yukarıdaki cümleye göre cümleyi hangi öğrenci soru cümlesi haline getirmiştir? Şimdi soru sorması için mesela Hasan nereye gitti olabilir? Hasan marketten süt aldı cümlesine e, Hasan markete gitti sorulacak bir soru diye. Marketten Hasan geldi diye bir soru da sorulmaz. O yüzden Hasan nereye gitti sorusu sorabilir. Bu yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı A. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki hayvanlardan hangisinin adı ünsüz harfle başlamaktadır? Bu eşek, eşek ünlü harfle başlıyor. Bu zebra, zebra ise ünsüz harfle başlıyor. Ee, baktığımız zaman bu ördek, o da ünlü harfle başlıyor. Bu yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı B. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisini kesme işareti kullanılmalıdır? Kesme işaretini kullanılmış bir cümleye kullanılması gereken bir cümle arıyoruz. A. Hasan Samsun'da yaşıyor. Samsun derken şurada bir kesme işareti olması gerekir. Bakalım diğer şıklara. B. Defterimin son sayfasını yırttı. Burada herhangi bir şekilde kesme işareti kullanılmaz. C. Müdür okulun pencerelerini yeniledi. Burada da kullanılmaz. Bu yüzden beşinci sorunun doğru cevabı A. Matematiğe devam edelim. Birinci sorumuz. Buna göre Eda hangi renk evde oturmaktadır diye sorulmuş. altmış altıdan kırk sekiz çıkartın şu işlemin sonucu bizim evin kapı numarasını vermektedir diye sorulmuş, yani yazılmış. dokuz, altıdan sekiz çıkmaz. O yüzden komşuya gidiyorum. on altıdan sekiz çıktığı zaman sekiz kalıyor. Ama neydi? Artık altı yerine beş kalıyor. Komşuya vermiştir. beşten dört çıktığı zaman da on sekiz kalıyor. Baktığımız zaman bu ev yeşil. Bu yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı A.
İkinci sorumuza bakalım. Engin bulunduğu yerden okula gidecektir. Giderken yirmi sekiz metre uzakta kütüphaneye uğramıştır. Buna göre Engin'in kütüphaneden sonra okula gitmek için kaç metre yolu kalmıştır? Baktığımız zaman kütüphane, şurada okul yirmi sekiz metre gitmiş, altmış beş metreymiş. Ne yapmamız gerekiyor? altmış beşten yirmi sekizi çıkarmamız gerekiyor. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıktığı zaman yedi kalıyor. Komşuda artık benim altı yerine beş kalıyor. beşten de iki çıktığı zaman üç kalıyor. Yani otuz yedi, otuz yedi metre daha yolu kalmıştır. Bu da ikinci sorumuzun doğru cevabı B. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki toplam işleminde e, bu işarete göre hangi sayı gelmeli? otuz dörtte bir sayı toplanmış ve altmış bulunmuş. Böyle sorularda ne yapmamız gerekiyordu? altmıştan otuz dört çıkartmamız gerekiyordu. E, altmıştan şöyle otuz dördü çıkarttığımız zaman sıfırdan dört çıkmıyor. Komşuya gidiyorum. ondan dört çıktığı zaman altı, artık altı yerine beş kalıyor. beşten üç çıktığı zaman yirmi altı olması gerekiyor. Bu yüzden bizim üçüncü sorumuzun doğru cevabı da B. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki toplam işlemine göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Bir soru işaretiyle on dokuz toplanmış ve elli dört bulunmuş. Ne yapmamız gerekiyor? elli dörtten elli dörtten on dokuzu çıkarmamız gerekiyor. dörtten dokuz çıkmaz. on dörtten dokuz çıktığı zaman beş. Artık beş yerine dört kalıyor. dörtten bir çıktığı zaman da otuz beş. Bu yüzden soru işareti yerine gelmesi gereken sayımız otuz beştir. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı C. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda Eren'in üç günde okuduğu kitabın sayfa sayıları verilmiştir. Eren üç günde seksen beş sayfa kitap okuduğuna göre çarşamba günü kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi pazartesi ve salı yirmi ile otuz sayfa kitap okumuş. Yani yirmi ile otuzu topladığımız zaman elli. Toplam seksen beş ise seksen beşten elliyi çıkarmamız gerekiyor ki çarşamba günü kaç tane, kaç sayfa kitap okuduğunu bulalım. Şöyle çıkarttığımız zaman seksen beşten elliyi. Sıfırdan, özür dilerim, beşten sıfır çıktığı zaman beş. sekizden beş çıktığı zaman da otuz. O yüzden otuz beş olması gerekir. beşinci sorumuzun doğru cevabı A. Hayat bilgisiyle devam edelim. Birinci sorumuz. Öğretmenin sorduğu sorunun cevabı hangisidir? Kan ya da evlilik yoluyla birbirine bağlı kimseler ne denir? Kan ya da evlilik yoluyla birbirine bağlı olan kimseler akraba denir. Bu yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı B.
İkinci sorumuza bakalım. Defne'nin söylediğine göre Defne hangi akrabasıyla Luna Park'a gitmiştir? Annemin erkek kardeşiyle Luna Park'a gittik. Ne oluyor bu? Annemin erkek kardeşi benim dayım. O yüzden dayısıyla gitmiş oluyor. İkinci sorumuzun doğru cevabı A. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemaya göre Ayşe Hanım'ın kaç çocuğu vardır? Ayşe'yi bulalım. Şöyle Ayşe Hanım burada. Bir, iki ve üç çocuğu var Ayşe Hanım'ın. Bu yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı C. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemaya göre Lale Hanım Efe'nin nesidir? Şimdi Efe burada, Lale Hanım da burada. Şöyle Efe'nin annesi Ayla, Ayla'nın kardeşi Lale. Kız kardeşi olduğu için ne oluyor? Teyze oluyor. Bu yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı da B. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki şemaya göre Ahmet Bey Aylin'in nesidir? Şimdi Aylin burada, Ahmet Bey de burada. Şimdi şöyle Aylin annesinin babası oluyor. Yani dedesi oluyor. Beşinci sorumuzun doğru cevabı A.